Aurora. Aurora.
Hey Baz, niye öksürüyorsun? <clears throat> Baz. Doktor hanım.
Doktor hanım.
Efendim, şurada birisi yatıyor. Ne, kim, nasıl? Hasta galiba. <laughs> Baz, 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 hadi uyan, hadi, hadi, hadi benim için, hadi Baz. <laughs> Hadi Baz, sakın ölme. Baz'ı sedyeyle götürün. Doktor hanım, Baz'ın durumu ne? Hadi koyun şunu. <laughs>
Gel hadi, gel hadi koyalım.
Tamam.
Gel hadi.
Hadi. Hmm. Hmm. Tamam. Baz'ın durumu ne? Hadi çabuk söyleyin <laughs> doktor hanım, Baz'ın durumu ne? Şu an yirmi dört saat kritik hayati tehlikeyi atlatırsa geçmiş olsun. Y- yirmi dört saat geçtikten sonra. Hmm. Şimdi ben bakmam gerekiyor durum ne? Hmm, tamam. Şimdi kalsın. Şöyle kalsın. Tamam. Hemen gitmem gerekiyor. Hasta gözlerini açtı, uzmanlık alanım. Şimdi bombana bakayım. Baz nasıl? İyi, korkulacak bir şey yok.
Aurora. Bir şey söyleyeceğim Aurora.
Efendim Baz.
Çok iyileşmedim ama yine de biraz iyiyim. Bir şey söyleyeceğim. Aurora, Aurora burada mı bekledin?
Evet, senin için yapmayacağım şey yoktur. Acaba bonbon durumu ne ya?
Evet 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 acaba bonbon durumu ne ya?
Çok merak ettim ya.
Evet ya, hastaneye gitmemiz gerek ya.
Ben burada kalamam ya. Hadi bir dakika bile duramam. Hadi gel gidelim. Merhaba doktor.
Merhaba doktor.
Merhaba gençler.
Bonbonun durumu nasıl? Bonbon, bonbon nasıl oldu doktor?
Bonbona ne oldu doktor?
Bonbon doktora bazı hastaydı, bakamadım ama yanında Çağatay ve Zeynep var.
Hiç konuşması yok galiba. Hadi gel Zeynep.
Tamam Çağatay.
Çağatay değil, patron diyeceksin bana.
<laughs> Sen de.
Zeynep şuradan ver bakayım bir kalp dinleyici aletini.
Okey, bekle. iki saate geliyorum. Bu mu?
<laughs> Bu ne? Bu ne? Ha, bu değil.
Kalp dinleyici aleti bu değil de.
Hayır o değil.
Ha bu yine.
Zeynep?
Sanki babanın çırağı var. Alın beyefendi. Ah saçıma yapıştı. Sanki babanın çırağı var.
Zeynep bir şey mi dedin?
Yok bir şey demedim.
Tamam ya, çok konuşma.
Sanki sen hiç konuşmadın.
Zeynep bir şey mi dedin?
Yok bir şey <laughs> demedim.
Ben bakacağım artık hastaya ya. Seninle uğraşmaktan. Ben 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 gidiyorum Zeynep.
Nereye?
Hasta iyileştirmeye. <laughs> Evet, daha yirmi dört saat daha burada durması lazım. Al. Ben gidiyorum ya. Şurada dur bir. Sakın bir yere gidip kaybolma ben.
Ah. Ah sanki ben kaybolacaktım. Ah. Of sanki babasının çırağı varmış gibi. Hayret bir şey ya.
Ben gidiyorum Zeynep.
Tamam ya. Ben de şuradan hazır çantamı şöyle. Nereye? Hasta iyileştirmeye.
Hadi kay gel kanka. Al. Gel kanka. Şimdi gol yiyeceksin. Aa, gol yedim ya. Of. Şimdi sen ne yiyeceksin lan? Gol. Bir bir olduk. Top nerede top? Oh, top geldi be. Oh be. Ne diyecektim kanka şimdi? Hmm. Hadi topu, topu bana at lan. Hadi topu bana at lan. Al. Ah. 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 Ne oldu? Ah, ne oldu? Ah bacağım. Ah. Özür dilerim, isteyerek olmadı. Özür dilerim kanka, <laughs> isteyerek olmadı. Tamam tamam tamam. Bir şey olmaz. Seni hastaneye götürüyorum. Yok, gerek yok ya. Gel hadi gidiyoruz. Gerek yok ya.
Hı, gel kanka, hastaneye götürmem gerek seni. Ya gerek yoktu ya. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Sizin adınız ne? Neyse adınızı boş verin.
Adımı mı?
Adınızı boş verin. Bir şey söyleyeceğim.
Benimle evlenecek misiniz Allah aşkına?
Ay doktor, bir Mustafa'ya baksanız.
Tamam. Arkadaşınızı yan yatırın önce.
Tamam. Tamam yatırdım.
Öyle değil. Diğer türlü düz çevirin.
Tamam.
Benim gibi otursun arkadaşınız oraya.
Ah bacım. Ah.
Ben bakayım şu Mustafa'ya.
Nesi var?
Şu an erken daha bunu söylemek için. Bu bacak kaslarında da bir şey yok. Bu tarafa bakalım bir de.
Ah, ah acıyor, acıyor.
Acıyor mu? Tamam, bekleyin siz şimdi.
Mustafa'nın nesi var?
Hastayı yatırabilirsiniz. Serum bağladık. Eve gidebilir ama iki hafta dinlenmesi lazım. Bir de serum takacağız birazdan.
Sağ olun doktor. Sağ olun doktor. Tamam, serumu ne zaman takacaksınız?
Birazdan.
Bir şey diyeceğim, serumu çok güzelmiş ya.
Dediğim gibi.
Sağ olun doktor.
Bir şey değil vazifemiz.
Gel hadi Mustafa gidelim. Ama kanka gel, ben sana bakacağım ya, gel.
Siz taşıyın ve serumu çıkarmayın.
Tamam.
Eve bağlarsınız doktorlardan yardım alarak.
Of merhaba ya. Çok kızar, çok işim vardı ya.
Merhaba. Çağatay doktor, dört kişi geliyor.
Tamam pompon. Sen pom tamam pompon. Zeynep sen bir bakar mısın?
Ona bak şuna bak, bıktım ya.
Ne dedin Zeynep?
Bir şey demedim. Ebeninki. Ee, hastalarımız nerede? Ya da dört kişi.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Ee, evet, siz kimsiniz?
Ben ben yeni doktor. Tom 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 yardımcım Nil.
Ben yeni doktor. Tom Tom. Ben yeni doktorum. Bu da yardımcım Don Don. Tamam, gelin. Çağatay Bey.
Efendim bunlar kim?
Yeni doktorlar.
Tamam siz benimle gelin. Gelin.
Biz biz şu an ne yapacağız?
Siz Aynen Nile, aynen Nile katılıyorum. Ee, e, şey biraz başım ağrıyor da. Şey bu arada ben biraz hastayım da başım ağrıyor da. Zeynep, yeni gelenlere söyle hasta var.
Tamam, şey adınız neydi?
Benimki benimki Tom Tom. Şu Nil, şu şu John John, şu da Don Don. Diye şu Don Don. Don Don John John siz burada kalın.
Tamam, tamam.
Tamam. Tamam. Gel Nil hastaya bakalım. Burada kimse yok mu ya? Ben ve yardımcım var.
Neyiniz vardı?
Başım ağrıyordu.
Tamam, ben bakarım. Hı hı. Tamam, size ilaç yazdım. Eczaneden alırsınız.
Tamam. Peki bir şey söyleyeceğim.
Baş ağrısına iyi geliyor.
Şey bakmayacak mısınız? Baktınız mı?
Baktım ama
Tamam Nil.
şu anda bir tansiyonunuzu ölçmem gerekiyor. Bir şey yoksa eğer
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Başınız kaç saatten beri ağrıyor? on dakika ya da yarım saatten beri biraz ağrıyor da. Hmm, tamam dikkat edin bakın.
tamam. Baş ağrınız geçti mi? Eğer geçmediyse eczaneden yazdığım ilaçları alabilirsiniz.
Aha. Az bir şey geçti gibi ya. Neyse ben gidiyorum, görüşürüz. Gel Lale.
Şey, ben hamileyim de kim bakacak?
Evet doktor, karım hamile.
Gelin. Ben size yardımcı olayım. Bu arada siz dışarıda bekleyin. Sancım geldi. Geçin şöyle. Tamam. Ah, sancım geldi. Tamam, geçin şöyle. Tamam. Siz karınıza yardım eder misiniz?
Evet gel. Gel.
Geçmesine. Ah.
Lale geç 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 Lale.
Ah. Şimdi burayı biraz boşaltmamız gerekiyor. Doktor arkadaşları çağırır mısınız?
Tamam.
Doktor arkadaşlar gelsinler.
Ben geldim yardımcı olarak John John. Sana yardım edeceğim.
Tamam, sen şimdi şu eşyaları götür.
Tamam.
Onlar şimdilik işimize yaramayacak. Bekle, şunları alayım. Bu arada siz hiç kontrole gelmiş miydiniz? Evet, gelmiştim. Stetoskopu da alabilir miyim?
Evet geldik. Tamam al. Ben burada durayım, ne olur ne olmaz.
Tamam, onlar iyi. Bir de tansiyon aleti.
Al.
Tamam. Şimdi sen gidebilirsin Dondon doktor.
İnşallah, inşallah, İnşallah başarılı geçer de bu arada başarılı geçer inşallah. Evet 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 inşallah ya.
İnşallah. Şimdi şu sedyeyi biraz daha şöyle itelim. Heh. Siz de karınızın yanına geçin.
Tamam bak.
Ona destek verin.
Lale sakin ol, tamam mı?
Ah, ah.
Sakın korkma.
Ben bu arada siz hiç geldiniz değil mi hiç doğuma?
Evet evet geldik.
Şeye, e, çocuğun doğmasına. Bu, ar- bu arada sizinle biraz konuşacağım. E, ama Lale Hanım'a bir tane iğne lazım. İğneyi alabilir miyim? Uyuşturucu iğnesi.
Al. Al.
Tamam, gidebilirsiniz. Şimdi şunları şöyle koyalım hemen. Tamam. Şimdi başlıyoruz.
Bak Lale sakin ol, sakın sakın bak bir şey yapayım deme.
Tamam.
Bu arada bu arada bayıltacaksınız değil mi Lale'yi?
Aa. Evet, birazdan size vereceğim çocuğunuzu. Şöyle öncelikle bir kalp atışlarını dinleyelim. Tamam. Kalp atışları evet sağlıklı.
Çocuğum kalbi atıyor mu?
Evet, sağlıklı bir çocuk çocuğunuz olacak.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Cinsiyetine, cinsiyeti neydi? Biz öğrendik mi Lale cinsiyetini?
Ah, bilmiyorum. Eşinizi fazla yormayın lütfen. Bir de cinsiyeti erkek.
<laughs>
Ben bakmıştım.
Oley! Erkek mi? Erkek babası olacağım. Oley! Oley! Oh yeah yeah.
Aa! Sevincinizi dışarıda yaşar mısınız? Şimdi sizi biraz uyuşturmam gerekiyor. Şu iğneyle. Tamam, tamam. Ha, iğnemiz hazır. Her ana karşı tetikte olun. Tamam. Şöyle. Heh. Aa, aa, aa. Sabırlı olun hanımefendi, birazdan bitecek. Aa, aa, ne zaman bitecek?
Sakin ol Lale. Sakin ol Lale.
Ah,
Lale sakin ol.
ah, ah, ah,
Acaba çocuğum doğdu mu ya?
ah, ah, ah. Şimdi size maalesef iğne yapmam gerekiyor. Biraz sancılı olacağı için. Tamam. Şimdi eşiniz bayıldı.
Çocuğum aman bir şey söyleyeceğim. Doktor hanım. Karımla çocuğuma bir şey olmayacak değil mi?
Çocuğa bir şey olmayacak. Olmayacak bir şey. Siz yanında durun. Ona destek olmanız gerekiyor. Tamam tamam, bitiyor şimdi. Evet bitiyor bitiyor. Evet. Evet bitti.
Oley!
Geçmiş olsun. Evet, ben çocuğunuzu şöyle yatırayım. Siz dışarı çıkabilirsiniz beyefendi. Çocuğunuzu birazdan doktorlar getirecek. Lale Hanım'ın burada kalması gerekiyor.
Tamam.
Dondon doktor. Gelir misiniz? Şu çocuğu alabilir misiniz?
Evet gelin çocuk.
Inga, ınga, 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 ınga.
Dondon doktor siz götürün.
Aa, çocuk ağlıyor. Çocuk. Şş. Inga, ınga.
Tamam tamam. Ağlasın orada, tamam. Bırakabilirsiniz. Artık bırakabilirsiniz çocuğu.
Hayır, bırakmayacağım.
Sıkmayın çocuğu lütfen.
O, oy, oğlum, oğlum, oğlum.
Evet beyefendi. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu.
Oğlumu seveyim böyle. Çok güzel.
Evet, bu arada birazdan onu da alacağım. Siz şimdilik sevin. Birazdan Lale Hanım'ı uyandırıp ona göndereceğim. Yani <laughs> götüreceğiz.
Tamam, götürebilirsiniz. Ben çocuğumla ilgilenirim.
Tamam, sonra siz ilgilenirsiniz.
Inga, ınga.
Hadi gel, biz gidiyoruz. Ah, acaba ne oldu?
John John Hanım, John John Doktor.
Acaba ne oldu?
Lale'nin yanına gidin. John John Doktor.
Tamam, geliyorum. Çocuğuma bir şey mi oldu yoksa? Çocuğuma bir şey mi oldu? Doktor benden gizlemeyin. Lütfen sedyeyi alın. Lale Hanım siz de şöyle yastığı da alın. <laughs> Çocuğuma bir şey mi oldu? Orada artık şu kıyafetlere de ihtiyacınız kalmadı. Tamam. Aa, çocuğuma bir şey mi oldu? Hayır hanımefendi. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu. Ne? <laughs> Oğlum.
Inga, ınga, ınga,
Evet, sevebilirsin. Ay benim tatlı şeyim.
ınga.
Ben seni çok mu seviyorum acaba? Ay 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 ay. Annesine çekmiş mi bu? Ay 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 ay. İki gün daha burada bekleyeceksiniz. Ben sizi taburcu edeceğim. Tamam. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Çok tatlı. Evet Lale Hanım bu arada.
Oley be. Lale, Lale'yi görebilir miyim?
Şeref Bey siz mi geldiniz?
Evet, Lale'yi görebilir miyim?
Evet, görebilirsiniz çocuğunuzla beraber. Bu arada iki gün daha taburcu ol. İki gün sonra taburcu oluyor karınız. Şimdilik olamaz. Sonra.
Ben de senin çocuğum biraz.
<laughs> Ay çok tatlı. Bana benziyor bence.
Ha, ben bana benziyor.
Sence adını ne koyalım?
Ee, adı bence e, erkek ismi de.
Bence Berk olsun.
Hayır, bence Cenk olsun.
Bence Şeref olsun.
O benim adım.
Doğru. Senin babanı sevmezdim. O yüzden benim babamın adı olsun.
Bence bence Ümit olsun ya. Ümit olsun ya.
Bence İsmail olsun. Berk nasıl sence? Güzel mi?
Bence Berk güzel isim ya. Berk koyalım.
Tamam, Berk koyalım. Ay, şu çocuğu alabilir miyim?
Tamam.
Artık şöyle.
Bir şey söyleyeyim, çocuğumu ne <laughs> zaman götürecek?
Çocuğunuzun uykusu geldi. Şimdi uyuması gerekiyor.
Inga, ınga.
Birazdan uyuyacak o. Evet, sen buradan çıkamazsın küçük şey. Bazı iyileşti mi?
Ben bir şey söyleyeceğim. Onu, evet, yeni yeni iyileşiyorum ya. Üf, iyi ki bir doktor olmuşum ya. Bana da kimse bakmıyor ya. Bana yok, bana bakan yok mu ya? İyi ki de bir doktor olmuşum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Hmm. Bütün doktorlar gelin. Hayır. Hayır. Sadece bu pompon doktor gelsin. Sadece pompon doktor gel- gelsin.
Biz gidiyoruz o zaman.
Evet. <laughs> Evet, durmayız.
İstenmediğimiz yerde durmayız değil mi arkadaşlar?
Evet, gelin gidelim.
Hadi gelin. Ne kadar tripliler ya, değil mi Bonbon Bey?
Evet.
Çağatay sen de gel.
Tamam.
Sen de ben gibisin ya, o yüzden ikimiz bakmak, bakmak zorundayız. Ne?
Galiba gidiyorum yavaş yavaş.
Ne?
Gidiyorum. Yavaş yavaş.
Ne?
Gidiyorum. Gidiyorum. Hastayı kaybediyoruz. Hastayı kaybediyoruz.
Hayır. Bana
Bir şey söyleyeceğim. O deklanşör mü ne bir şey var ya, onu getirmen gerek.
sen getireceksin.
Tamam.
Sen getir. Çabuk getir onu. Hadi tak buraya. Hadi yerleştir.
Hasta nefes almıyor. Hasta nefes almıyor.
Hadi yerleştirelim şunları.
Bir, bir. Hadi bir daha. yüz volt, yüz volt.
Tamam.
Ah, ne oldu? Ah.
Bonbon doktor. Bonbon doktor. Bonbon doktor.
Bonbon doktorun iki gün uyanma, uyanmaması lazım. Ben gidiyorum.
Tamam. Git.
İki gün geçtikten sonra. Pompon doktor burada beklemiş.
Bonbon doktor, iyileşebildiniz mi?
Eh işte siz niye iki gün başımda beklediniz?
Ee, ben şey...
Ben anladım.